Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Baby Plus Comfort salıncağın kurulumunu yapacağız. Bu çıkıyor. Sadece USB girişi var. Kendi şarj aletimize takıp prize takacağız. Kumandası da bu şekilde. 5 kademeli. Çalıştıralım. Bakalım nasıl olacak. Birinci seviyeye basıyorum. 2'ye bastım. 3'e bastım şu an. Şuradan da görünüyor. Üçüncü seviyeye bastım. Bakalım 4'te nasıl? Evet, 5'e basalım. Yani kademeler arasında çok yüksek bir sallama şeyi yok ama bu 5. Tekrar 1'e bastığında yavaş yavaş kendi durduruyor. Şöyle müziği de var. Zaman ayarlaması varmış. Birkaç çeşit müziği var sanırım. Bastıkça değişiyor. Kuş sesi. Sesi yükseltip kısaltabiliyormuşuz. Bakın 1'e bastım. Yavaş yavaş azaltarak kendisi birinci seviyeye indi. Tekrar 5'e basayım. Evet, yavaş yavaş hızlanıyor. Kolik bebekler için çok harika bir şey.